İçeri gir.
Ee, sevgili hocam şu an neredeyiz?
Ee, şu anda Mirzabit e, yaylasında e, iki bin yedi yüz elli rakımdayız. E, kar evimiz hazır. Kar mağarası daha doğrusu. E, bir iki saatimizi aldı. Güzel bir kar mağarası e, oluşturduk. E, biz e, şu anda üç dağcı arkadaş e, gecemizi bu mağarada e, geçirmeyi e, düşünüyoruz. E, asıl amacımız dağcılıkta e, zor anlarda e, neler yapılması gerektiğini öğrenmek ve e, tatbik etmektir. E, mağaramızın e, iç bölümü baya geniş. E, alt tabakaya e, kendimizi kardan korumak için e, branda getirdik. Brandayla e, zeminimizi e, kapatmaya çalışacağız. E, Süleyman getir.
Hadi, hadi buyurun hocam. Hocam siz kendine mi? Yani
Şu an kar mağaramıza giriyoruz.
Sen yanında. Nasılsın?
Hocam ne getireyim?
Hocam şu an mağaramız kaç metrekare?
Ma mağaramız benim bu ça e, çadır iki buçuğa bir buçuk olmalı. E, yaklaşık e, mağaranın içi şu anda hemen hemen üçe üç görünümde bir alana sahip.
altı metrekare diyor yani.
E, güzel e,
Dediği gibi hocam altı metrekare var.
güzel bir ortam olacak, güzel bir ev olacak. Biz de burayı dağın beş yıldızlı oteli gibi e, yapmaya çalışıyoruz.
Bir dağcının zor anlarda, kötü hava şartlarında kendisini dağda çadırsız nasıl kurması gerektiğini e, biz bu e, kampımızda öğreneceğiz. Ve şu an e, e, tatbikini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şu anda gece yatmak için ön hazırlığımızı yapıyoruz. Ee, ilk etapta zemin için branda naylon e, serdik. Soğuktan korunmak için. E, matlarımızı bıraktıktan sonra tulumları üzerine alacağız. E, burada geceleyip akşam da güzel bir e, yemek ve çay sefamız olacak. Biz üç arkadaş kar mağarasında yatacak yerimizi hazırladık.
Hocam hoş geldiniz.
Şu anda <laughs> sağ ol sağ ol. Şu anda e, Emin Nuyan ve Süleyman Demirci arkadaşımız tulumlarını, matlarını <laughs> yere seriyorlar.
Hocam yataklarımızı nasıl buldunuz?
Efendim?
Yataklarımızı nasıl buldunuz hocam?
Yataklar güzel, odamız çok güzel. İnşallah güzel bir gece geçiririz.
Amin inşallah amin.
Ee, bu hepimiz için güzel bir tecrübe oldu.
Şu anda kamp alanımızda, daha doğrusu e, kar mağara önündeyiz. Kar mağaramızın önünde e, beklemedeyiz. Kar yağıyor. E, fakat şu an tipi falan yok e, Allah'tan. Demin e, biraz rüzgar vardı. Kesildi. Şu an e, durmakta. E, kar mağaramızdaki hazırlıkları bitirdik. Biraz sonra e, yemek ve çay e, programımız başlayacak. Güzel bir gece olacak. E, tecrübe dolu bir e, gece olacak. E, arkadaşlar da bundan, e, bundan çok hoşnutlar. E, dileğimiz e, güzel bir e, geceyle beraber e, yarın da e, güzel bir yürüyüşümüz olur. E, şu an di- diyeceklerim bundan ibaret.
Hocam yemeğimizde ne var? Menüde.
Yeme yemeğimizde aperatif şeyler var. E, çayımızı yapacağız birazdan. Allah ne kısmet etmişse <laughs> artık bir şeyler atıştırıp e, yapmaya çalışacağız. Tabii henüz erken. Sohbetimizi kar mağaramızda yapacağız. Güzel bir gece olacağını umut ediyorum. Arkadaşlar, şu anda kar mağarasında akşam yemeğini yiyoruz. Dışarıda çok güzel bir kar yağışı var. Hakkari'ye telefon açtı. Hakkari'de de şu an e, yağmur yağıyor. Tüm şiddetiyle yağdığını söylediler. E, biz e, kar yağışından hoşnutuz. E, güzel güzel yağsın. Şu anda saat e, yaklaşık on bire gidiyor, doğru mu?
On buçuk, on bire geliyor.
Saat yaklaşık on bire gidiyor. Biz üç e, dağcı arkadaş e, iki bin yedi yüz elli rakımlı e, Mirgabit Yaylası'nda kar mağarasında e, şu an e, e, yatmak için e, mücadele ediyoruz. E, gördüğünüz gibi e, kapı kısmını da tamamen kapattık. Sadece yukarıda havalandırma yerini bıraktık. Onun dışında tamamen kapalı. Dışarısı şu an e, çok şiddetli bir e, tipiyle karşı karşıya. E, zaten e, arkadaşlar gördüğü kapıyı kapatana kadar e, baya bir e, içeriye e, kar e, girdi. E, temizliğini yaptık. Şimdi de yatmak için Hazırlığımızı bitirmek üzereyiz. Ee, arkadaşlara iyi uykular diliyorum. Tatlı rüyalar. Beş yıldızlı otelimizde rahat e, yatmaya çalışacağız. Sabu şef hevamen nayet Van şevin tari davile nayet Vari sabu şef hevamen nayet La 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 ko Şevek tariye Ve bin vefra azvistane Ladavko benetina veji ve me merga bitarengine la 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 ko.
Hay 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 hay.
Vay tav, vay tav,
Tav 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 tav.
Hayta saat hoş.
Saat gene hoş.